New York'ta açılan yeni bir mağazayı duydunuz mu? Adı Koca Mağazası. Bu mağazada kendinize bir koca seçebiliyorsunuz. Mağaza altı katlı ve her kata sadece bir kez çıkabiliyorsunuz. Yukarı çıktıkça kocaların sahip olduğu özellikler de artıyor. Ancak bir kata çıktıktan sonra geri dönme şansınız yok. Bir kadın kendisine koca bulmak için bu mağazayı ziyaret etmiş. Birinci katın kapısındaki tabelada şöyle yazıyormuş: Bu adamların işleri var. Kadın bunu olumlu bulmuş ama merakına yenik düşüp bir üst kata çıkmış. İkinci katın tabelasında bu adamların işleri var ve çocukları seviyorlar. Kadın daha da etkilenmiş ama yine devam etmeye karar vermiş. Üçüncü kata geldiğinde tabelada bu adamların işleri var, çocukları seviyorlar ve çok yakışıklılar. Bu özellikler çok cazip gelmiş ama acaba daha ne olabilir diye düşünerek dördüncü kata yönelmiş. Dördüncü katta bu adamların işleri var, çocukları seviyorlar, çok yakışıklılar ve ev işlerine yardım ediyorlar. Kadın adeta şaşkına dönmüş ama daha fazlasını görmek için beşinci kata çıkmış. Beşinci katta ise bu adamların işleri var, çocukları seviyorlar, çok yakışıklılar, ev işlerine yardım ediyorlar ve çok romantikler. Kadın hayran kalmış ama yine de altıncı katı görmeden karar veremeyeceğini düşünmüş. Son olarak altıncı kata çıktığında tabelada şunlar yazıyormuş: Bu katı ziyaret eden otuz bir milyon dört yüz elli altıncı kişisiniz. Bu katta hiç erkek yok. Bu kat sadece kadınları memnun etmenin imkansız olduğunu kanıtlamak için yapılmıştır. Çıkış merdivenlerini kullanarak mağazadan ayrılabilirsiniz. İyi günler.